İstanbul İl Jandarma Komutanlığı ekipleri suç örgütü mensubu bazı kişilerin imal ettikleri sahte altınları piyasaya süreceği bilgisi üzerine harekete geçti. Operasyonda 300 kilogram sahte külçe altın ele geçirildi. 8 kişi gözaltına alındı.
Altın olduğu değerlendirilen metal külçe.
Düğün sezonu açıldı. Sahte altınlar tekrar gün yüzüne çıktı.
Solüsyonlar, külçe altın kalıpları,
Dolandırıcılar sahte külçe altınları gerçek altınmış gibi üst üste koydu. İmal ettikleri sahte altınları piyasaya sürmeye çalıştı.
malzemeler, materyaller.
İstanbul İl Jandarma Komutanlığı şahısları hem fiziki hem de teknik takibe aldı. 6 ayın ardından takip edilen 8 şahıs düzenlenen operasyonla yakalandı.
Altın olduğu değerlendirilen metal külçe.
Operasyonda 300 kilo sahte külçe altın ve sahte altın yapımında kullanılan çok sayıda materyal ele geçirildi. Yakalanan sahte külçe altınlar ve materyaller İstanbul İl Jandarma Komutanlığı'nda sergilendi. Gözaltına alınan 8 kişi ifadelerinin alınmasının ardından adliyeye sevk edildi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.